Damat tarafı bir ses gelsin. Gelin tarafı bir ses gelsin. Hep birlikte eller havaya, düğünümüz hadi bir şenlensin. Hep birlikte eller havaya, düğünümüz hadi bir şenlensin.
İddaacının sesine hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün size vermiş olduğumuz 3 kupondan ikisinde başarı sağladık. Güzel de bir karla günü kapattık. 3000 TL arkadaşlar. Kazanç kupon paralarını düştüğümüz zaman da aşağı yukarı yine güzel bir para bırakıyor bize. Bir kuponumuz sadece bizi yanılttı. O da Adana Demirspor maçı iyi başlamasına rağmen, nerede arkadaşlar o kupon? Şu. Adana Demirspor maça iyi başlamasına rağmen golü bulamadı bir türlü. Çok da gol kaçırdılar. Atamayınca da atamadılar arkadaşlar. Galatasaray maçına tarafa gitmememiz gerektiğini, korner çıkacağını söylemiştim. 19 korner. Milan maçında da 1-0 2-0 skor bekliyorum. Maç sonu birin oranı düşük demiştim arkadaşlar. 14 kornerle maç bitti. Tercihlerimiz de bugün güzeldi arkadaşlar. Tercihlerimizi de değerlendirelim. 15 tercih vermiştim. Hafta içi verdiğim tercihlerde arkadaşlar 11'de 10 çekmiştik. Bugün de 15'te 13 çektik arkadaşlar. Villarreal'in daha fazla korner kullanacağını söylemiştim sizlere. Maçın da Sevilla'nın erken gol bulacağını söylemiştim. Arkadaşlar gol dakika 16'da geldi. Yani FBI beni arıyor artık. FBI beni arıyor. Wanted olarak iddaacının sesi. 2.70 oranından. West Ham'ın golü 1.42 oranından arkadaşlar. Şu Meppen mücadelesi için üzgünüm arkadaşlar. Ben Meppen'in golünü alın demiştim size. Bu maçın böyle 5-0 gibi bir skorla bitmesi benim için sürpriz oldu. Meppen kötü bir takım değil normalde. Borussia Dortmund'un, pardon, Dortmund amatör takımının arkadaşlar 2.14 oranından galip geleceğini söylemiştik. Milan zaten kuponumuzda vardı. Elfsborg'da dün gol atacak ismi söyledim arkadaşlar size. Perfirik dakika 50'de gol attı. Bakın arkadaşlar, ben her favori gördüğüm takıma kuponumu almıyorum. Her gördüğüm 1.30 1.35'e kuponumu almıyorum ki bunun en iyi örneği Malmö'dür bugün. Dün sizi videoda Malmö maçı hakkında bilgilendirmiştim. 0-0'ın da iki takım yaradığını söylemiştim. Yan pas geri pas olursa bahis firmaları bayram eder demiştim. Ben kuponlarımı almadım. Düşmedim 30'a, maç 0-0 bitti. Degerfors zor da olsa 1-0 kazandı. Sparta Prag 2-1 kazandı. Bayer Leverkusen'de Emin Adli ve Patrick Schick'ten gol beklediğimi söylemiştim. Schick şov yaptı arkadaşlar. Fürth'ü Schick'tiler. Öyle söyleyeyim. Galatasaray maçı zaten. Vaduz. Babacım 10 kişiyle. 10 kişiyle 3-1. Cımbız bu ligden. Manchester City ilk yarı galibiyeti. Kulüp Brugge maçında da dün arkadaşlar, dün ben 4.5 üstüne gider dedim bu maç. 4.5 üstüne gider dedim. Dinleyebilirsiniz. Maç 3-2 bitti. Bu maçla ilgili şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Instagram'da bakın saate şimdi.
0-11. Arkadaşımla konuşmam. Bana maçla ilgili soru sordu arkadaşlar. Bruges maçıyla ilgili dinleyelim. Çünkü ilk yarılar gel gel skorlarıyla bitti kardeşim. Bak sana şunu söyleyeyim, o kulüp Bruges 3-2 ya. İkinci yarı hiç gol olmayabilir o maçta, şaşırmam. Hani misal söylüyorum, Burak Belçika çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Napoli Atalanta mücadelesinde deplasman ekibinin yenilmeyeceğini, dep 1.5 üstü alınabileceğini söylemiştim. Bu bahsimizde başarılı bir şekilde geldi. Ha, iki maçım fırttı benim bugün. Fırtan iki maçtan biri de kuponda olunca 3'te 3 yapamadık. 3'te 2 yaptık. Instagram grubumuzda da arkadaşlar güzel şeyler oluyor. Bugün Instagram grubumuzda da ben şöyle göstereyim size. Eğlenceli videolar da paylaşıyoruz. Bakın katlama serimiz devam ediyor arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Bu kuponumuz da geldi. 16 kuşağına grup kuponu verdim. Bu maçların hepsi ilk yarı 1.5 üst oldu arkadaşlar. İlk maçımız 2-0'dı. İkinci maçımız ilk yarıda 3-0'dı deplasman ekibi lehine. 1860 mini maçı da Magdeburg lehine 4-0'dı. Bu kuponumuz da geldi. 1.97 oranından. Katlama kuponumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalın kale kuponu demişiz. Bu şekilde. Şunu göstereyim arkadaşlar size. Hemen kazanan kuponlardan. Katlama serisi arkadaşlar. Bakın. Aldığımızı bastık. 2 günde. Bununla başladık arkadaşlar katlama serimizi ücretsiz Instagram grubumuzda. Sonra bu kupona yatırdık. Aldığımız meblağ 223'ü de arkadaşlar akşam olduğu gibi buraya bastık. Nazar değmesin diyoruz. Katlama serimiz de güzel bir şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar bugün tabi ters sonuçlar vardı. Ben Young Boys'a bulaşmadım arkadaşlar. Yine sattım maçı. Salzburg 2'den 1 oldu. 80'den sonra maçı çevirdi. Bulaşmadım. Malmö'ye bulaşmadım. Paris Saint Germain'e bulaşmadım. Bayern Münih'miş, Real Madrid'miş. Ben bunlara bulaşmadım arkadaşlar. Oradan kazanan da var. 0-2 çifte şans bilmem ne. Ben vermem öyle kupon arkadaşlar. 21 bin adamın abonesi var. Katılı var. Telegram'ı var. Çifte şans, çifte şans 1.12, 1.14. Ben oranları vermem arkadaşlar. Söyleyeyim size. Abi bizim değerimiz bilinmiyor. Onun da farkındayım. Dünkü videom benim 147 kişi tarafından izlenmiş arkadaşlar. 147 izlenme aldık. Ya bir kanalın, şöyle söyleyeyim size. Bir kanalın abone sayısının düşük olması onun başarısız olduğunu göstermez arkadaşlar. Veya abone sayısının çok fazla olduğu onun başarılı olduğunu da göstermez. Bakın bu ligde Bursaspor da şampiyon oldu. Bugün ne durumda biliyorsunuz. Geçmişte başarı hikayesi olanlar devamlı başarılı olacak diye de bir kaydı yok. Bunun için bu örneği verdim. Adamın şansı yaver gitmiştir. Bilgisiyle birleştirmiştir veya çevresinden bilgi edinip de katlama serisi yapmıştır. O paralara ulaşmıştır. Ona saygım var. Hiçbir şekilde benim burada çekememezlik gibi bir durumum söz konusu değil. Anlatmak istediğim başka bir şey arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. İrbam Şarküteri 9300 bot abonesiyle gidiyor. İzlenme sayıları 300. Galatasaray maçına 1 vermiş arkadaşlar. 1000 lira basmış yatmış. Ben 1000 liraya bugün 2000 lira kale kuponumu içeri attım arkadaşlar.
Ki bu da tesadüf değildir. Hani sen böyle kuponu bildin de böyle mi konuşuyorsun? Hayır. Ekim ayının başında da ben seri yaptım arkadaşlar. Bakabilirsiniz kanalıma. Attığım içerikleri izleyebilirsiniz. Analizlerimi değerlendirebilirsiniz. Detaylı analiz yaptığım birçok videom oldu. Hafta sonu detaylı analiz yapamıyorum maç sayısı fazlalığı nedeniyle. Ama maçları izlediğimi, takip ettiğimi benim kemik kitlem de biliyor. Verdiğim bahislerden belli arkadaşlar. Ben hangi lige, hangi takıma, hangi hafta gireceğime kadar düşünüyorum. Maçta şike olur mu olmaz mı diye. Bugün ben mesela Liverpool'un 1.5 üstü 1.10'da arkadaşlar. Getirmiyorlar. Yani mesele oran değil. Mesele doğru zamanda doğru takıma oynayabilmek. O yüzden yarın için sizi uyarıyorum dostlar. Yarına ben bakın 15'i tamamlayamadım mesela. Normalde 15 maç çıkarırdım. Zorlaya zorlaya 11 tane maç çıkarabildim arkadaşlar. Birkaç gündür iddaa para dağıtıyor. Tüpçü para dağıtıyor. Yarın bunları geri çekebilirler arkadaşlar. Aman diyeyim dikkat. Maçları da ona göre değerlendirelim. Bahislerimizi de ona göre alalım. Şimdi de maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. Hikmet Karamanlı Kayserispor Nuri Şahin'le Antalyaspor'a karşı oynuyor arkadaşlar yarın. Kayserispor'un göbekteki oynayan ikili oyuncularının bu maçta zayıf kalacağını düşünüyorum Freddy'ye karşı. Freddy benim çok beğendiğim özel bir futbolcu arkadaşlar. Serie A'ya transfer yapmasını beklediğim bir futbolcu. Serie A'da rahat bir şekilde oynayabilecek bir futbolcu. Maçın adamı olarak ben Freddy'yi seçiyorum yarın. Daha maç oynanmadı. İlk yarısından gol çıkacağını düşünüyorum. İlk golü Antalyaspor'un bulacağını düşünüyorum. Maçın tempolu başlayacağını düşünüyorum. İki takımın da burada 0-0'a yatacağını düşünmüyorum ben arkadaşlar. Ki ters gelen bir kulüp Kayserispor, Antalyaspor. Nuri Şahin'le de ivme yakaladılar. Ben Ersun Yanal'la Antalyaspor'dan nefret ediyordum biliyorsunuz arkadaşlar. Ama Nuri Şahin'le bu iş değişti. Hızlı da futbolcuları var. Ben bu maçta ilk yarı gol çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1.34 oranı var. Bologna Fiorentina mücadelesinde Arnautovic geçen maç sakatlanarak oyundan çıktı. Bu maçta yer alacak mı? Şüpheli arkadaşlar. Belli değil durumu. Olmasa da Musa Barrow diyorum arkadaşlar her hafta. Nicola Sansone var. İyi futbolcuları var Bologna'nın. Son maçları altta da kalsa pozisyon olarak zengin maçlar geçiriyorlar. Fiorentina'da da Dušan Vlahovic'in form durumu ortada. Bu maçın oluru karşılıklı gol vardır arkadaşlar. 1.5 üstü deyip 1.12 oran veremezdim değil mi? Bir diğer maçımız Giresunspor Fatih Karagümrük mücadelesi. Birkaç maçtır ritmini bulmuş olan Giresunspor'un skora gitmede herhangi bir sıkıntı yaşamadığını görüyoruz. Gerek Beşiktaş gerek de hafta içinde arkadaşlar nispeten zayıf da olsa kupa mücadelesinde gole giden oyun oynadılar. Fatih Karagümrük de aynı oyun yapısıyla sahaya çıkacağı için iki ekipten birinin ilk yarıda gol bulmasını bekliyorum. 1.32 gibi bir oranı var. Değerli bir oran bence, değerlendirilebilir. Bir diğer mücadelem geçen hafta değerlendirmeyi almadım Osnabrück takımı. Freiburg 2'ye yenilmişti. Mor beyazlı kulübüm ben Havelse karşısında ilk yarıyı önde kapatabilir arkadaşlar. İlk yarı 1 de alabilirsiniz ama Havelse tabirimi maruz görün.
Etinden korkanın kemiğini sikeyim tarzıyla oynadığı için, defans da yapmadığı için, harıl harıl hücuma gittiği için sürpriz bir gol de çıkarabilirler ilk 10 dakikada Osnabrück'e karşı. Osnabrück'ün defansı da çok sağlam bir defans değil. O yüzden ilk yarı taraf galibiyeti yerine gol çıkacağını düşünüyorum ben. Ki kale kuponuma da aldım. İlk yarı 0.5 üst olarak verdim. Oran 1.23 arkadaşlar, farkındayım. 1.25'in altına inmemeye çalışıyorum ama kale kuponumu aldığım için verdim. Bir diğer mücadelem Brentford deyince arkadaşlar benim elim kornere gidiyor. Çoğu zaman da beni yanıltmadı. Yine son Tottenham maçında da bayağı yüksek bir korner sayısı çıkmıştı. Leeds United'da buna Raphinha gibi de futbolcusu var. Eşlik edeceğini düşünüyorum. Leeds de kornerli maçlar çıkarıyor arkadaşlar. 8.5 üst korner açıkken aldım. Bu kapanacaktır. 9.5'ta açacaklardır yarın bunu. Erkenden değerlendirmeyi alabilirsiniz. Bir diğer mücadelem. Gittim geldim arkadaşlar. Karşılıklı gol var mı vereyim? 8.5 üst korneri mi vereyim? Montpellier çok kornerci bir takım. Clermont'un deplasmanları sıkıntı. Clermont gol bulamaz diye VAR'dan vazgeçtim arkadaşlar. VAR'da alabilirsiniz. 8.5 üst korner olarak değerlendirdim. Çek Cumhuriyeti'nin arkadaşlar tek bir maç cımbızlayıp aldım. Mlada Boleslav ki evinde çok skorer bir takım. Victoria Pilsen'i de 2-0 sahadan silmişlerdi. O maçı izlemiştim ben. Pardubice gibi mütevazi bir kadroya sahip olan, kendi dengindeki Karvina, Teplice gibi kulüplerle ancak baş edebilen bir kulübü iç sahada ben yenmelerini bekliyorum. 1.30 gibi bir oranı var. Bir diğer mücadelem ters sonuç beklediğim bir mücadele arkadaşlar burada. Gerek Jelle Vossen olsun, gerek Gana olsun, iki tane etkili oyuncusu var Zulte Waregem'in. Hem Beerschot karşısında hem de Jupen karşısındaki hücum oyunlarını ben beğendim. Anderlecht'in sıkıntılı savunma anlayışı var. Karşılıklı gol var da alabilirsiniz bu maç arkadaşlar. Anderlecht'in defansif zafiyetlerinden faydalanacaklarını düşünüyorum. Anderlecht'in ileri ucu güzel arkadaşlar. Amuzu, Zirkzee gibi önemli isimler var. Yine Kasımpaşa'da geçen sene kiralık oynayan siyahi futbolcu da bunlar da bu sene. Bu maçı karşılıklı gol varında alabilirsiniz ama 1.55'e ben tamah ediyorum. Bir diğer mücadelem Feyenoord Fortuna Sittard. Son 4-5 haftadır arkadaşlar Fortuna Sittard kulübü kepenkleri kapattı. Sahada ne varlığı var ne bir şeyi var. Yani takım namına bir şey görmüyorum ki benim küme düşme adaylarımdan bir numara olan kulüp Fortuna Sittard Hollanda'da. Hollanda Ligi'nde geçen hafta şike döndüğü için arkadaşlar 5 maçı alt bitirdikleri için o PSV'nin bir berabere kaldığı haftayı hatırlıyorsunuz değil mi? İşte Willem 0, Go Ahead Eagles 1, Vitesse 0-0, Twente 0-0 acayip sonuçlar çıkmıştı. <coughs> Ondan sonra arkadaşlar normale döndü. Ajax olsun, PSV olsun maçlarını kazandı. Vitesse 6-1 yendi. Bu maçta da ben normal sonuç bekliyorum. Ev sahibinin 3 gol atabileceğini düşünüyorum. Ama ilk yarı olur ama ikinci yarı olur. Maç genelinde 3 gol bulmalarını bekliyorum 1.60 oranla. Bir diğer mücadelem Fenerbahçe Rizespor mücadelesi. Bu Hamza Hamzaoğlu Selim Ay aşkından bahsetmiştim size arkadaşlar duran toplarda. Geçen hafta da öyle bir gol buldular. Selim Ay direkt Hamza Hoca'ya koştu. Burada yine Rizespor'un ben en az 3 tane 4 tane korner alacağını düşünüyorum. Hele bir de erkenden bir duran toptan gol çakarsa Konyaspor mücadelesinde benzer bir mücadele bekliyorum.
Ben arkadaşlar kendim şuna inanıyorum. Siz komplo teorisi olarak görebilirsiniz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş şampiyonluk yarışından çekildikleri için, uzak kaldıkları için artık arkadaşlar gelir olarak başka işler döndüğünü düşünüyorum ben. Açık konuşayım, şike döndüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Normal sonuçlar çıkmıyor yani bu takımların maçında. Şimdi Beşiktaş puan kaybetti, Galatasaray puan kaybetti. Fenerbahçe'nin tarafına niye gideyim arkadaşlar ben bu maçta? Gole niye gideyim? Bana en mantıklısı korner geliyor. Burada 9 korner çıkacağını düşünüyorum ben yine. 1.44 orandan aldım. Son mücadelemde Soçi Krasnodar mücadelesi. Her iki ekibin de hücum oyununu beğendiğim için ve Rusya'nın coğrafi özelliği olarak arkadaşlar Soçi güneyde kalıyor. Karadeniz kıyısında bir kent. Kar yağışı, hava soğukluğu falan Rusya'nın iç kesimleri kadar etkili değil. Maç saatinde herhangi bir sorun görmüyorum ben. Güney derbisi arkadaşlar aynı zamanda. Bu Krasnodar da güney şehirlerinden bir tanesi. Hemen Gürcistan'ın yakınında Karadeniz'e kıyısı olan iki şehrin mücadelesi arkadaşlar bu. O yüzden hücum oyunları ortada. İklim ortada. Goller neden olmasın arkadaşlar? 3-3 biten son Krasnodar'ın Khimki maçını izledim. Soçi'nin zaten ileride çok iyi oyuncuları var. Karşılıklı gol oranı 1.47 değerlendirilebilir. Bakın bunların dışındaki maçları ben taradım. Tarayıp kaçtığım maçlar var arkadaşlar. Favori gözüküp de benim almayacağım maçlar var. O yüzden hani usta sen bu ligi yorumluyordun, bu takımı alıyordun, bu hafta niye almadın diye kafanızda bir soru işareti varsa burnuma pislik kokmuştur arkadaşlar. O yüzden elemişimdir. Geldik kuponlaştırma kısmına. Kuponlaştırma kısmında arkadaşlar Pazar kale kuponu bu şekilde. Feyenoord maçım 2 orana yaklaştırmak için aldığım bir maçtır. Feyenoord maçım 2 orana yaklaştırmak için aldığım maçtır. Dileyen Osnabrück ve Fenerbahçe'yi alsın çıksın arkadaşlar iki maç. 1.77 yapıyor. Osnabrück'ün ilk yarı Havelse maçında gol çıkacağını düşünüyorum. Feyenoord'un galip geleceğini düşünüyorum. Fenerbahçe maçında en az 9 kornerle biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben dikkatli oynadım. Sizi de dikkatli oynamanız konusunda yine uyarıyorum arkadaşlar pazar için. Çünkü içimde tüpçünün sömüreceği endişesini taşıyorum. Pazar 2 kuponum arkadaşlar. Spor Toto Süper Ligimizden Kayseri, Giresun maçlarının ilk yarı golle son bir gol olsun olacağını düşünüyorum. Boleslav'ın da evinde Pardubice'yi yeneceğini düşünüyorum. 2.30 orandan arkadaşlar. Meblağ bu şekilde. Son kuponunda pazar ikilisi arkadaşlar. Bologna Fiorentina karşılıklı gol var. Anderlecht Zulte Waregem'in golü 1.57 orandan bu şekilde alıyorum. Arkadaşlar kanalımıza beğeni atmayı, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Ücretsiz Instagram adresimiz iddaacının_sesi. Oraya da gelebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.